Evet, evet dayım.
Vallahi billahi o kadar temiz bir kız ki öyle prenses gibi bir kız kardeşimiz.
Teşekkür ederim.
Hepsi dağıldı hepsi. Hep oraya gelenler hepsi prim peşindeydi. Belki sen anlamış,
Bitti mi? Şila teşekkür ederim.
sen belki anlamışsındır.
Hı. Biliyorum biliyorum, anladım anladım.
Oraya gelirler
Öyleydi. Hepsi beni de maç al, beni de beni de takımına al deyip deyip duruyorlardı.
oraya.
Takımda olmayan yayıncılar bile geldi.
Çok seyirci vardı be. Bir de seni çekiyordu.
Ya sen varsın şimdi söylemeyeceğim. <laughs> Sandı ki ses çıkartmaz susar. Kendi halinde kız susar sandı. Carlayınca orada çekildi kenara.
Ya Tezco maçı çekeceğine İsrail çekiyordu ha.
Evet. <laughs> Evet.
Bir tane
Olsun olsun. Var öyle kötü insanlar da. Verdim ben onun cevabını.
İsra'cığım, İsra kardeşim.
Adayım.
Sen, gerçekten sen beni bir anlatır mısın? Ben nasıl bir ayıyım?
Ne ayısın dayı? <laughs> Tövbe, niye öyle diyorsun?
Hayır yani beni orada gördüm. Ben ben nasıl biriyim?
Yok değil.
Ben nasıl biriyim Allah için?
Ha.
Burada bana küfür ediyor.
Kendi halinde bilsin. Herkes seni çok seviyor bu arada. Herkes sana saygı duyuyor. Bir Allah'ın kulu sana ne höst diyor, ne böyle kötü bakıyor, ne arkandan konuşuyor. Herkes sana çok saygı duyuyordu. Oradakilerin.
Senin,
Yeni yayıncılar olsun, onlar o zaman yeni yayıncı. Şimdi eski oldular da. Eskiler olsun, herkes sana çok saygı duyuyordu.
eee, senin gözlerinden öpüyorum.
Ben de dayım baş tacısın. Gidiyorum ben. Var mı bir isteğin?
Her zaman ben senin abin olarak ya e, ne istersen elimden ne gelirse senin yanındayım.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun dayıcım. Görüşürüz. Bay bay.